Merhaba arkadaşlar, bugün Yandex'in para kazandırma sistemini inceleyeceğiz hep birlikte. Yandex nasıl para kazandırıyor? E-ticaret gibi düşünün arkadaşlar. Size görevler veriyor ve bu görevleri yaptığınız zaman size cüzi miktarda bir ücret ödüyor. Hemen bu görevlere bir bakalım. Toloka.yandex.com sitesine girdikten sonra kayıt oluyoruz. Kayıt olma aşamaları falan kolay. Yani normal Yandex aynı Google mantığıyla çalışıyor. Yani bir tanesine kayıt olduğu zaman bütün hesaplarına giriş yapabiliyorsunuz. Görevler kısmına geliyorum. Yan yana görevler var. Çalışmaya başla diyorum. Buradan hemen bir uyarı veriyor. Komut dosyası yükle diyor. Yükle diyoruz. Gördüğünüz gibi bir panel gibi bir şey açıldı. Yaklaşık 5 tane soru var. 2, 3, 4 tane soru var bize. Şimdi bu sorular nedir? İstanbul bölgesinde hava durumu 5 günlük yazdığınız zaman Yandex'e bir bu site görünüyor. Bir de bu site görünüyor. Yani Yandex diyor ki sen hangisini görmek istiyorsun? Soldakini mi, sağdakini mi? Sen hangisini tercih edersen Yandex bunun değerini arttırarak ön plana çıkarıyor. Şöyle baktığım zaman bu site açılmıyor bile. Dimigör.tr aynen açılmıyor. O zaman benim işime hangisi gelir? Soldaki gelir. Soldaki diyorum. E-okul öğretmen girişi. Bu web sitesi açılıyor. Bu web sitesi açılıyor. Yani bunların ikisi de aynı galiba. Yok. Şurada farklı yazılar var. Şurada farklı yazılar var. E-okul öğretmen girişi Dikili bölgesinde diyor. Yani demek çalıştığı olay sen hangisini görmek istiyorsun? Bunların ikisi de kötü. Benim göreceklerim bunun içinde değil. İkisi de kötü diyorum. Çünkü e-okul öğretmen girişi yazdığımız zaman e-okulun direkt ana paneli çıkması lazım. Ama Yandex bunu ön planda tuttuğu için yanlış algılamış botları. Chrome indir. Bak Chrome. İkisi de aynı site. İkisi de olur yani, fark etmez. Soldaki diyorum. Bedava film Türkçe dublaj izle diyor. Şimdi buradan bakıyorum hangisi görsel olarak diğerlerine göre daha iyi. İşte şöyle biraz alt alayım şunu. İşte film sitesi kalitesi bilmem ne. Bu soldaki site bana daha güzel geldi. Çünkü şuradan dublajlı var, psikoloji var, yıllar var. Soldakini diyorum. Şimdi ben bunu soldakini diyorum. Yaklaşık olarak Yandex bunu 5000 kişiye soruyor. Yani 5000 kişi soldaki derse eğer birinci sırada sağdaki site varsa soldaki onu geçmiş oluyor. Yandex botları da ona göre gelişiyor. Yani Yandex botları yanlış bir şey taradığı zaman ve botları eğer yanlış bir site ön plana koyup ana siteyi ikinci plana koyduğu zaman bazı sıkıntılar çıkıyor. Siz de biliyorsunuz. Ama bu sistemle Yandex arama motorları tamamen düzgün çalışacak. Yani Google'u başka türlü zaten yetişmesi imkansızdı. Yani Google botları her şeyi algılayabiliyor ama Yandex'te böyle bir sistem yok. Devam dediğim zaman gördüğünüz gibi 2 sent yani 5 kuruş gibi bir cüzi miktar verdi. Gördüğünüz gibi 3-4 dakikamı da almadı bir tanesi. Ki anlattığımdan dolayı normalde hızlı yaptığınız zaman en fazla alacağı dakika sayısı 1 dakikadır, yani 1,5 dakikadır. Burada panelde anlatmaya çalıştığım şeylerden biri de şu. Yeşil buton. Buton demeyeyim de ışık diyeyim. Yeşil olan ışık bu görevden çok fazla var diyor. Sarı olursa bu görevden 1000'den az diyor. Yani 1000 kişiye daha göstereceğim. Ondan sonra bitecek diyor. Bu görevlerde görevler yakında bitecek dediği şey de 30 kişiden aşağı oldu. Yani 30 kişi 35 kişiye göstereceğim. Sonra bitecek diyor. Genelde 20 cent 20 cent 30 cent olanlarda bu görev yakında bitecek oluyor. Çünkü çoğu insan bunları yapmıyor. Yani onları bekliyor. Bir sayfayı yeniliyor. Bu görevden çok fazla var demek istediği konu şu. Yani diyor ki bu görevden çok fazla var. Yani bu görevden tam 5000 tane adet var. 5000 ile 1000 arasında. İstersen diyor 4000 tanesini sen yap. İstersen 1000 tanesini yap. İstersen 10 tanesini yap diyor. Senin bileceğin iş diyor. Biz 1000 tanesini yaptığımızı varsayalım. 1000 çarpı 0,20 pardon 0,2 20 dolar yapar. 20 dolar 20 dolar dediğimiz zaman da yani günlük olarak 51 TL gibi bir ücret kazanmış olursunuz. Sadece Yandex'in bu uygulaması sayesinde. Tabi ilk gün kazanırsınız, ikinci gün kazanırsınız, üçüncü gün sıkılmazsanız. Şöyle bir yer alayım. Parayı nasıl alacağız? En güzel sorulardan bir tanesi bu gibi geliyor. Bu panelde kazandıklarınızı görebilirsiniz bu arada. Mesela bilgi yarışmasına soru hazırlama. Bir tane girmişim, 80 sent almışım. Yani 1 dolara yakın. Para çekme. Talepte bulundum. Şu formu doldurmadığım için talebiniz reddedilmiştir. Lütfen formu doğru doldurunuz, kontrol ediniz diyor. Şimdi birlikte bu formu dolduralım. Buraya girdiğiniz zaman şu para çek cüzdanları yönetme olmayacak. Direkt bu formu doldurun diyecek size. Düzenleden giriyorum. Şöyle yapalım. Yeni sekmede açalım. Gördüğünüz gibi ben bilgilerimi girmişim. Cemal Kuru, Türkiye, adresim, posta kodu, özellikle bunu yazın. İstanbul. Aynı şekilde Türkiye, doğum tarihi. Şuraya isminizi, yani bu iş hakkında yetkili olduğuma dair bilgi. Şurada da bu formun doldurma örneğini görüntüle diyor.
Gördüğünüz gibi Yağmur Ürkmez filan fason. Bunlar zaten otomatik işaretli, değiştiremiyoruz. İşte ne demiş? Halıcılar Caddesi, Yağmur Ürkmez, Türkiye, Türkiye. Şimdi Yandex'in yaptığı en büyük hatalardan biri şu. Buraya Türkiye yazmış. Gördüğünüz gibi. Ama sadece bize şöyle bir uyarı veriyor. Formu sadece Latin harfleriyle doldurulmalıdır. Yani biz buraya şöyle Türkiye yazıp gönder dediğimiz zaman hata veriyor. Diyor ki sen bu Türkiye'yi Ü ile, I ile, işte yumuşak G ile falan yazamazsın diyor. Latin harfiyle doldurman gerekiyor diyor. Ama burada örnek gösterirken niye Ü ile I ile gösterilmiş veya yumuşak G ile gösterilmiş bunu anlayamadım. Hani Yandex'in bir hatası olabilir burada. O yüzden hemen düzeltiyorum. Türkiye, Türkiye olarak gönder diyorum. Gördüğünüz gibi kullanıcı sözleşmesi gönderiliyor. Şuradan bakıyorsunuz. Ne yapmışsınız? Sözleşme, işte isim, adres, tarih, doğum tarihiniz, parayı alacak kişinin adı. Bu alacak kişinin adı banka hesabıyla aynı olması gerekiyor. Tabi banka uygulaması yok ama sözleşmede banka uygulamasıyla aynı olması gerekiyor. Yani yakında bu uygulamanın devreye gireceğinin sinyali olabilir. Formu kendi adıma ve bugünkü tarihle imzalayıp yukarıdaki V8 ben formunu belirttiğim verileri doğru olarak veya gerekçelerini onaylıyorum. Tamam, devam diyoruz. Telefonunuza bir onay kodu geliyor. Telefonu elime alıyorum. Ve diyor ki onay kodu Yandex 6268. Devam dedim. Gördüğünüz gibi onayladı. Para çek diyor. Cüzdanları yönetme diyor. Bağlı olanlar bağla diyor. İnternette sıkıntı çıktı. Şimdi bağlı olanlar bağlı diyor. Bu galiba Yandex Money, yani bu da aynı Google Widget mantığıyla çalışıyor. Ama tabii herkesin kullandığı gibi ben de PayPal kullanıyorum. Gördüğünüz gibi bağlı olan. Parayı çektiğiniz zaman şöyle bir şey diyor. Şu anda 1 dolardan maksimum minimum çekilecek 1 dolar. Bu normalde 2 centti. 1 dolar yaptılar. Parayı çek diyorum. 1 dolar yazıyorum. PayPal'dan çek diyorum. Şurada diyor ki talebinizin işlenmesi 30 gün sürebilir diyor. Ben diğer kullanıcımda yaptığım zaman yaklaşık olarak bir 6 hafta sonu saymazsak 4 gün içinde geldi arkadaşlar parası. Şöyle de yapabilirsiniz. Bunu da söyleyeyim size. Ailenizden birinin yakında hani babanız olur, anneniz olur. Onların üzerine PayPal hesabı açıp veya arkadaşın üzerinize PayPal hesabı açıp bu sistemi kullanıp 4-5 yerden de gelir edebilirsiniz. Yani 50 TL 4 kişiyle çarpsan, 5 kişiyle çarpsan 250 lira yapar. Hadi bunun birazını kesse %2'si falan diyor. Çarpı 0,02. Hani bir 50 TL'sini kesse 200 TL günlük para. Ama uğraşmanız gerekiyor. Yani nereden baksanız sıkılmadan 4-5 saat uğraşmanız gerekiyor. O da size kalmış bir şey. 1 dolar PayPal parayı çek. Para çekme. Şu anda beklemede yazıyor. Açıldı işi mesela ben 21'inde yani buradan geçen hafta cumartesi 1 dolar talimat vermişim ödememi almak için. Açıldı derken incelemeye girdi anlamında söylüyor. Yani bu TL'yi kazanırken bu görevlerde şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu da göstereyim ki yapmayın. Anlıyorlar çünkü. 1 dediğiniz enter dediniz. 1 dediğiniz enter dediniz. 1 dediğiniz enter dediniz. 2 dediniz. Kendine göre bak hiç şey kullanmadan direkt otomatik olarak hesabıma 5 cent geldi. 2 cent fazla geldi. Şimdi ben bunun ücretini istediğim zaman 2 cent'i kesecekler benden. Hani Yandex buna dikkat ediyor. Bu bir şey indirmiş kafasına göre. Neyse. Yandex Toloka uygulaması bu kadar basit arkadaşlar. Bunu şöyle göstereyim. Hani ciddiye aldıklarını anlamak için şu yardım kısmından, pardon, forum kısmından Türkiye için bölüm açmışlar arkadaşlar. Mesela yan yana arkadaşımız yazmış. Arkadaşlar bu görev sorgu sorusunda çıkıyor. 2 ay için hangisi daha kolay bilmem ne diye. Yönetici cevap veriyor. Siz cevap verebiliyorsunuz. Yani bir şöyle söyleyeyim. Daha çok diğer siteler hep İngilizce ağırlıklı yapar, Rusça ağırlıklı yapar işte. Ama bu uygulama Türkçe olduğu için hani Yandex Türkçeyi boş geçmiyor ve Türkçe forum da yapıyor. Hani herhangi bir sorunuz olduğu zaman buradan direkt yazıp yanıt bulabilirsiniz. Ya da bu videonun altına da yazabilirsiniz arkadaşlar. Yardımcı olmaya çalışırım. Yandex Toloka uygulaması bu kadar arkadaşlar. Herhangi bir sorum olsa video altında yazabilirsiniz. Yardımcı olacağım. İyi günler.